Evet efendim. Sistem bilgisayar. Resul Beşdemir. Evet, Samsun'da sistem bilgisayarı biliyoruz. Allah razı olsun. Büyük bir atılım yaptınız. Evet. Evet, Allah razı olsun. Geldiniz. Aradaki 3-5 kuruş paralar da biraz sonra önünüze gelecek. Onlar sizin güzelliğiniz. Evet efendim. Evet, hayırlı olsun dedi herkes. Evet, şimdi evet. Bu ne abi? Bunu kim bilecek? Onu şu anda Sayın Belediye Başkanıma getirelim bir abi. Sayın Başkanım buyurun, siz bir gelin. Siz bir bana gelin. Evet. Evet efendim buyurun. Buyurun şöyle. Efendim Ağır ihalesi 2007-2008 Kavak Yaşar Doğu Güreşlerin ihalesi Salon Mehmet Yüksel Bey'den 20 milyarda ihale alınmıştır. Sayın dostlarım, şöyle bir el ele bir tutuşalım. El ele bir tutuşalım. Evet.
Kardeş böyle geç. Geç abi.
Evet, onlar şöyle bir dolaşalım. Evet, biraz kalksın başkanım. Tamam, tamam, el ele, el ele, el ele kalksın şöyle. Alkışlıyoruz hep beraber. Hep beraber alkışlıyoruz. Efendim, listenin ölçüsünü bana getirin efendim. Tamam. Alkışlıyoruz hep beraber. Belediye başkanımızı, ağalarımızı, Salon sahibi Mehmet Çoksaray'ı candan alkışlıyoruz. Alkış, alkış, alkış. Evet, alkışlıyoruz hep beraber. Alkışlıyoruz.
Sayın milletvekilimden bir dakika istirham ediyorum milletvekili. Bir dakika efendim. Ne olur. Evet. Alkışlıyoruz coşkuyla. Efendim şöyle. Şöyle bana doğru sayın başkanım. Bana doğru. Bana doğru. Evet. Evet. Koçu getirin, koçu. Doğru. Koçu bana bir getirin. Koçu bana bir getirin. Sayın ağam, bu usuldendir, adettendir. Ağalıktan almış olduğumuz koçu.
Sevgili hemşehrilerim, bize gösterdiğiniz teveccühe çok teşekkür ederiz. Bu koçumuzu jandarmamıza bağışlıyorum. Hepimize hayırlı olmasını diliyorum.
Evet, ağamız, ağalıktan almış olsun Ozan Koçu, güvenlik kuvvetlerimize, Mehmetçiklere, jandarmaya vermiştir. Tekrar alkışlıyoruz. Evet. Teşekkür ediyoruz. Evet. İşimiz biraz çok oldu. Evet. Sayın milletvekillerim, Sayın Fatih Öztürk, Sayın Mustafa Çakır ve evet şu anda da yine milletvekilimiz Sayın Mehmet Kurt Bey aramızda alkışlıyoruz. Evet. Geçen dönem milletvekillerimiz. Efendim buraya kadar lütfedenler mi? Fatih Öztürk milletvekilim. Buyurun efendim. Buyurun. Evet, Yeşilköy Kaymakamımız ve Belediye Başkanımıza komitemiz adına uğurlar olsun diyoruz. Efendim, Evet. Sayın, evet burada bu güzel manzarayı bir çekin, bir çekelim. Evet, bu arada seyircilerimizden özür diliyorum. Zaten efendim havamız serin. Bir 5 dakikalık programı daha olacak. Büyük orta ve başaltı baş pehlivanlarımız bekliyor. Tamam mıyız efendim? Evet, Sayın Başkanım, ben önce başkanım hemen belediye başkanım.
Saygıdeğer milletvekillerim,